Oldukça uzakta, dağların başındaydık. Acıkmıştık. Yiyecek hiçbir şeyimiz yoktu. Sucuğumuz yoktu. Peynirimiz, yumurtamız, çökeleğimiz yoktu. Açlıktan kırılıyorduk. Esteban sucuğu güneş ışığında pişirmişti.
Ali'ye çıkartın sonra.
Ali yemez, Ali yemez.
Ali şunu
Evimizin sonuna gelmiştik. Artık bu kadar uzun yürüyüşlere çıkamayacaktık. 8500 adımdan sonra zirvenin en yüksek noktasında yemekle, kahvaltıyla yeniden buluşmanın mutluluğu içindeydik. Kimse kimseye bakmıyordu. Herkes sadece sofraya odaklanmıştı. Dünyada hiçbir şey kimsenin umurunda değildi. Ne küresel ısınma,
Ne çevre kirliliği,
ne çevre kirliliği, ne korona. Sosyal mesafe yoktu. <laughs>